Merhaba arkadaşlar, Burak Job Simulator'dan ilk bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle Job Simulator oynayacağız. Ee, H T C Vive'ı sonunda aldım ee, ve ilk videomu çekiyorum arkadaşlar. O yüzden çok heyecanlıyım. Ee, umarım güzel bir video olur. Ee, Job Simulator diye bir oyun oynayacağız. Bu oyunda bir ee, aşçı olacağım. Evet, bir aşçı olacağım arkadaşlar. H T C Vive ile ee, aşçılık deneyimini yerine getireceğim. Gördüğünüz gibi burada ellerim var. Aynı zamanda başlığımız da var. Şimdi zaten onları da takacağım ve e, oyunun içine gireceğiz bakalım. Bundan sonra H T C Vive ile alakalı serilerimiz de gelecek. Ee, yeni serilerimiz de hayırlı olsun. O zaman hep birlikte başlayalım. Yeah, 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 yeah. Evet, sistemler hazır. Sisteme giriş yapılıyor. Selamun aleyküm sistem. Kulaklık. Kulaklık gel. Kulaklık takılıyor. Kulaklık takıldı. Ellerim kollarım neredeydi? Ha? Evet, tamam. Her şey hazır şu anda. Tamam, sisteme giriş yapıldı. Şimdi e, oyunumuzun ilk başında bizi böyle bir ekran karşılıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz, Job Simulator The iki bin elli Archives yazıyor. Yalnız burası da müze falan, ne biçim yer lan bura? Selamun aleyküm dayı, ne yaptın? Ha, şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz gibi kasetler var. Bu kasetleri oradaki makineye takıyoruz. Taktıktan sonra kolu çekiyoruz. Nara dediği yerden oyuna giriş yapabiliyoruz efendim. Ee, tabi şu kaska henüz alışamadım bile, biraz ağır. Ee, gördüğünüz gibi Garment Chief dediğini takacağız.
Ah, the kitchen. Do I see an aspiring chef?
Şimdi ben daha önce biraz oynamıştım. Ee, öyle oynadığım için tabi ben de bu şekilde gözüküyor ama baştan başlayacağız arkadaşlar. Şuradan indiriyoruz. İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu, işte bu, işte bu. Şimdi oyunumuza giriyoruz efendim. Selamun aleyküm.
Hello, human.
Evet.
This is an accurate simulation of Gourmet Chef.
Selam robot. Borma şef ne lan? Ha, şimdi bize diyor ki burada görevimiz var arkadaşlar. Onları gösteriyor. Bakın şurada ee, hemen görevimizin tezgahı var. Şuna uzanabiliyor muyum? Şöyle uzanabiliyorum. Evet, gördüğünüz gibi burada ee, bize bir görev vermiş.
We'll start by making some breakfast.
Fakat tabi okunmuyor.
Turn on the grill and let's get frying.
Lan! Nereye düştün? Buraya gel. Heh. Sen ne bakıyorsun lan? Oha, geri oraya attım lan. Huu! Geri buraya atabiliyor ha. Vay be. Şimdi burada bize klasik bir kahvaltı yapmamızı istiyor arkadaşlar. Fakat öncelikle şu makineyi açmamız lazım. Burada bir tane fırın var görüyorsunuz. Ee, bunu böyle çevirip makineyi açıyoruz. Gördüğünüz gibi açıldı.
Even though humans spend the entire night in a state of low power consumption, they still require energy.
Ulan oğlum çok konuşma. Oğlan çocuk ya. Bizden bir pastırma ve yumurta yapmamızı istiyor arkadaşlar. Bunu yapmamız için tabii burada çeşitli malzemelerimiz var. Bunları kullanabiliyoruz. Ayrıca burada bir müzik setimiz de var.
Müzik seti. Ha, C D attım. C D'yi geri ver. C D'yi geri ver. Buzdolabı burada arkadaşlar. Buradan buzdolabımızı açıyoruz. Gördüğünüz gibi burada pastırmalarımız var. Bu ne lan, biftek mi bu? Biftek var. Bir tane tavuk budu var. Ağzına şey, ah bunu ye. Ah bunu ye. Ah. Batırdınız. Emekçinin hakkını verin lan. Şimdi arkadaşlar buradan pastırmamızı alıyoruz gördüğünüz gibi. Ee, önce şöyle koyalım da hemen atmayalım makineye. Bizden bir tane de ee, yumurta istiyor. Şuradan yumurta da alalım. Buzdolabından kapıyı da kapat. Bu da yumurta. Şimdi şurada yapacağız. Burada da e, tabağımız var. Buraya yolluyoruz, en son gidiyor. Hop. Yumurta şuraya gel. Ah! Tamam, yumurta pişti. Yumurtayı koyalım. Ee, şuradakini de alıyoruz. Onu da pişirelim güzelce. Güzelce. Oh! Oh! Cozur cozur. Şöyle de biraz pişir.
Now put your creations on the plate and you can ring the bell to send it out to the restaurant.
Tamam. Abi diyor ki al diyor bunu diyor tabağa koy. Tabak. Ondan sonra zili diyor çal. Çalalım. Yalnız benim odanın konumu tabi itibariyle birazcık dar bir alanım var ama onu ayarlayacağım en yakın zamanda. Tamam, ilk şimdi siparişi yaptık. İkinci sipariş geldi. Şimdi blender'ı çalıştır diyor. Buradan arkadaşlar gördüğünüz gibi fırınımızın üzerinde her türlü zaten sistemimiz mevcut. Blender. Çalış lan. Tamam. Evet, işte karşımda blender arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok teknolojik bir blender'dır kendisi. Şöyle bir alayım, çalıştırayım. Çalış bakayım yavrum. Tamam, şimdi bizden arkadaşlar bir tane smoothie time dediği ee, bizden bir karışık meyve suyu gibi bir şey istiyor. Yine buzdolabımıza dönüyoruz. Buzdolabından öncelikle domates çok önemli. Domates koymadan olmaz. Bir tane domates. Bir tane mantar. Mantarsız olmaz zaten. Mantarsız olması düşünemez. Biraz süt alalım. Süt. Tamam, bozuk değil. Dök abi sütten. Al bunu iç. Yavşak. Evet, bir tane. Lan! Ha düştü vallahi. Ha tamam, domates de aldım. Bunu bir kendim yedim lan. <laughs> Abi havuç çok önemli. Çok önemli. Havuç gerçekten çok önemli. Aroma katması açısından peynir. Peynir koyalım biraz da içine. Şöyle iyice bastırıyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar, bir durdurmak zorunda kaldım çünkü telefon çaldı. Şef de olsanız telefonunuz çalabiliyor. Şimdi en son havuç da koyduk biliyorsunuz içine. O zaman hemen makinemizi çalıştıralım. Çalış makine. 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 Heh. Woo! Evet, bayağı havuçlu, sütlü, acayip bir şey oldu burada.
Looks good. Pour it out into a cup and then we can serve it.
Şurada yine benim koltuğum var. Koltuk, koltuk çekil yavrum. Tamam, bardağımızı da aldık abi. Şöyle koyalım. Şu koltuğu da şöyle bir ayarlayayım. Madem dediğim gibi yeri bir yakın zamanda ayarlamam lazım. Buna özel bir yer yapmam lazım galiba. Şöyle koyuyoruz. Bak bakayım. Havuçlu, sütlü, minimum şeyli bir şey. Hatta biraz içelim. Evet, güzel bir tadı yok. <laughs> Dök dök dayı dök. Heh. Tamam.
Tamam, yeni yiyeceğimiz hazır. Bas koçum şuna da. Bas. Bas lan. Heh. Güzel. Tamam, bu da başarılı. Gayet başarılı bir çalışma olduğunu düşünüyorum. Şimdi yeni sipariş gelmiş. Neymiş bakalım. Evet. Yeni sipariş ne lan? Ne lan yeni sipariş?
Hello, human. Uh, might I trouble you for some tea and crumpets?
Oğlum bak ikidir humunlu mumunlu konuşuyoruz. Benim bir adım var. Almışsın ağzına şeyi.
Tea is a traditional human beverage consisting of heated water and flavor.
Çay mı istiyorsun?
Let's begin with heating some water using a kettle.
Ha, sıcak su koy diyor, bana çay yap diyor. Tamam dur. Dur sana çay yapacağım. Kettle, kettle nerede? Şurada. Heh, kettle'ı aldık abi. Tamam. Ha, buna ilk önce bir sıcak su dökmem lazım. Kettle'ı makinenin üstüne koydum la. Dur şurada dursun. Sen bir dönüş bakayım normal. Sandviçe niye çevirdim lan ben bunu? Sandviçe değil. Sink. Heh, tamam. Öncelikle bir kettle'ımıza sıcak su koyacağız tabii. Şuradan hemen suyumuzu açalım. Evet. Güzel, doldur abi. Tamam dur lan, taştı lan, dur lan. Şimdi bunu harbiden makinenin üstüne koyacağım ha. Oluyor mu şu an? Oluyor mu lan? Vallahi oldu birader. <laughs> Ha şurada da. Dur lan, tamam oldu oldu.
Like most beverages, tea is best optimized for consumption by being placed in a cup.
Şuraya koyayım. Ha bunu şimdi tabii bir kabın içine koymamız gerekiyor. Yine bardak alacağız. Tamam, bardak, bardak da ne pis bu bardak ya. Bu bardağın bu pisliği nedir müdür? Açıl lan su. Şunu bir temizle, bu ne pis bir bardak ya. Bu nasıl bir işletme kardeşim ya. Dökül lan. Dökül dökül ha. Ha al bunu iç. Terbiyesiz herif. Tamam şimdi buradan şunu hemen alalım. Gel bakayım buraya. Neredesin lan? Buraya gel. Ha. Tamam. Ha. Tamam, çayını yaptım.
Similar to tea, also require heat.
Ha buradan şimdi başka bir şeyler yanına koyabiliyoruz. Kurabiye istiyor mesela bizden. Gördüğünüz gibi makineyi değiştirdim. Kurabiye de aha burada. Ya kurabiyelere bak ya, yiyeyim biraz. Güzel. Bu neymiş? Lan nimet yere düştü lan.
To cook flat items, humans use devices called toaster.
Ha bundan mı istiyor? İki tane bundan istiyor, tamam. Dur ikisi de yere düştü. Yere düşmüşleri kakalayayım bari. <laughs> Ha bir tanesi şurada. Hop. Tamam. At şunun üstüne. Bir tanesi de nerede? Şurada abi. Güzel, onu da aldık. Sen de git ulan şuraya. Ha bir de bu. Ha. Lan! Arkadaş her yere düştü bunlar ya. Kardeşim düşmeyin ya. Nerede lan bu tost makinesi? Tost makinesi nerede?
Hayda hocam şimdi tost makinesi yok. Şuradan tosta getireceğiz. Dur şuranın üstüne bir koyalım. Lan dur lan, yanıyor lan, yanıyor lan. Tamam şurada dursun. Aa, tost. Dur lan çok döndü. Ha, tost makinesini aldık. Diğeri uçtu ama neyse şuradan yenisini çıkaralım bari. Açıl bakayım. Heh. Tamam şunu şuraya at. Kapan be kapan. Kapan. Heh. Şimdi şunu şöyle koy abi. Güzel. Lan diğer koyduğum tost uçtu. Allah'ım yarabbim. Bu aşçılık ne zor meslekmiş ya. Kaç senelik dükkan işletirim böyle bir şey görmedim arkadaş. Lan yedim onu da. <laughs> Heh. Şöyle soktuk güzel. İndir yavrum. Heh. Kapansana lan. Heh. Tamam tostlarımız oldu. Şimdi buna yeniden çay koymak lazım. Yalnız güzel tost yaptım ha. Vallahi güzel tost oldu. Mis gibi tost. Ah bunu yavşak. Hop. Tamam bunu geri aldık. Lan alırken bir yere fırladı düştü lan. Nereye gitti lan? Vallahi tost sizlere ömür arkadaşlar. <laughs> Ya senin yapacağın çayın da senin de Allah cezanızı versin. Al bunu böyle götür. Al bunu böyle götür. Al bunu. Al bunu böyle götür bunu. Oğlum çay yok. Nereden bulacağım çayı ben? Evet arkadaşlar bu tuşa bastığınız zaman buraya gördüğünüz gibi çantanız çıkıyor. Exit. Please eat from selection. Bunu yedikçe oyundan çıkabiliyorsun bak. Güzel bir döner. Gerçekten tavuk döneri iyi yapmışlar. Ne yazıyor lan içinde? <laughs> Emin misin diyor. Eminim. Evet arkadaşlar şimdi çorba yapımına giriyoruz. Çorba yapacağım. Ee, gerçekten bunun için özel bir tarifim var. Öncelikle bu çorbamızın adı ee, kadın budu çorbası.
Hello, human. This is an accurate simulation of the May shift.
Tabii öncelikle iki adet kadın gerekiyor. Şimdi bakalım şuradan hemen şunu bir şunu alalım. Evet, ne diyor? Kadın budu çorba.
Let's try making some soup.
Git la.
As you can see, there are several different kinds we could make, but they all start with putting some water in the pot.
Şimdi öncelikle şunu değiştiriyoruz şöyle. Güzel. Gördüğünüz gibi kazan geldi. Tamam, kazan kaynayacak birazdan. Şimdi yine bir bardak suyu buna doldurmamı istiyor. Yine benden su görevi var. Ee, şunu alalım. Tamam. Evet arkadaşlar demin mikrofonu uçurdum. Şuradan hemen dolduralım abi suyu, bir bardak su. Tamam bir bardak suyu doldurduk. Dök. Bir bardak su döküldü. Şunu şuraya bırak.
Great! Now fill it up with whatever kind of ingredients you want.
Making soup. Ha, neyden istiyorsan ondan yapabilirmişsin. Şunu kapatalım. Açalım dolabı. Şimdi öncelikle arkadaşlar kadın budu çorbada. Mantar. İlk önce mantar. At. Domates. At. Yumurta. Kır. Kır. Heh. Al lan kabuğunu.
Şurada at. Tamam. Ee, süt çok önemlidir. Çok önemlidir. Süt döküyoruz. Tamam, bayağı bir süt döktük. Kalanını özellikle biraz dikiyoruz. Sonra da bu salağa atıyoruz ama atamadık lan. Tamam, bir adet havuç. Çok önemli. Rendeleyebiliyor muyuz havucu? Havucu rendeleyebilsek çok efsane olur ha. Havuç, havuç içine düşmedi. Havucu da koyduk. Malzemelerimiz tamamlandı. Şimdi veriyoruz sıcaklığı. Gördüğünüz gibi bunları yaptıktan sonra zaten çorbamız kaynıyor. Kaynıyor musun lan çorba? Oo, çorba fokur fokur oldu. Tamam. İçeride çorbaya dönüştü la. Tamam, çorba içinde abi. Koy. Hadi bakalım, hayırlısı olsun çorba. Evet, sandviç konusunda yine uzman olduğumu söylemiştim de galiba.
The sandwich.
Şimdi burada gördüğünüz gibi dört tane sandviç mi istiyor bize? Şunları böyle buraya oturtturacağım. Tamam. Bunu da oturttur. Şunu da koy. üç. Bir tane kaldı lan. Ha, şurada var abi. Şuradan hemen alalım. Eh, sonunda aldım. Tamam. Bunu da buraya koy. Gördüğünüz gibi oturduğum yerden de sandviç yapabiliyorum. Şimdi bunun üstüne zeytin mi koy diyor. Ha, zeytini de burada. Ha, zeytini de koyduk. Oldu mu lan?
I'm trying to cut down on gluten, but that looks pretty sandwich.
Vallahi oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şuraya da fırlatıyoruz. Güzel. Koçum bizde ortam böyle yapacak bir şey yok. Aşçılık bizden soruluyor demiştim sana. Aşçılık bizden sorulur. Evet, yeni sipariş. Ah. Bu da tembel aşçının dramı abi. Oturduğu yerden yapıyor yani. <laughs>
Yes, bonjour. Today I brought you a very rare steak.
Ne diyorsun lan?
It is a nineteen eighty-four vintage, eh?
Bonjour İtalyan.
I wish to have it prepared.
Oha, bu benden çok acayip bir yemek istiyor ha. Oğlum bu ne, küflü müflü bir şey istiyor. Bunu mu istiyorsun? Bunu takamıyorum ama. <laughs> Tamam, bunu yapacağım sana, dur. Şu makinemizi hemen hemen geri ta şeye geçirelim. Tava mı oluyor? Ne oluyor abi ızgaraya? Hemen verelim odunu. Orta pişmiş istiyor ama bak dikkat ederseniz arkadaşlar. Biraz da şu tarafı pişsin oğlum.
Please, human, do continue. I do wish for it to be well done.
İyi mi lan, beğeniyor musun? Oluyor mu lan, oluyor mu?
Ah, yes, quite well done.
Oğlum bu yandı lan.
Now, if you would be so kind as to pair it with your finest vintage grape juice.
Böyle mi yiyeceğim bunu? Arkadaş sen nasıl bir gavursun? Böyle yenir mi lan bu? Yandı la bu. Ha, bir de zıkkımlanacak. Bir de içki ister. Bok iç. Dur bakayım, şuradaydı değil mi lan? Hop alalım. Kapat kapıyı. Şöyle bir sallayalım. Hop. Hop. Ah, bunu iç. Yavşak. Şöyle koyalım.
Evet, güzelce döküyoruz. Tamam mı lan, oldu mu üzüm suyu?
Très bien, très bien. Please have it delivered out to the restaurant.
Pire bien. Lan! Bir daha döküyoruz.
Better slip this on the plate too.
Oğlum ters döküyormuş. <laughs> He. Tamam. Dayı ne istiyorsun sen? Aa, para mı istiyor? Oo, ver ver. Kafasına kaldı lan. Tamam bu da abi. Parayı da alalım. Oo, temiz para, hızlı para beyler. Parayı ne yapacağım lan? Ne yapacağım ki lan parayı? Nereye sokayım lan parayı? Al dayıya yanında bir de para vereyim hediye olarak. Al. Ah. Allah Allah, herife yanında para yolluyorum lan, böyle bir şey var mı? Biz de yediğiniz için teşekkürler diyerek de. Ha, yine içindeki şey bitti. <laughs> Ya arkadaş bu herif kaç şişeyi eskitti ya. Vallahi böyle bir adam olabilir mi ya? Kaç şişeyi eskittin koçum sen ya. Ha. Aa! Terbiyesiz ahlaksız herif. Tamam, bu iş tamam. Evet arkadaşlar, bu oyun e, bu şekilde daha birçok şey yapabiliyorsunuz tabi. E, bu videonun altına e, siz de H T C Vive ile çekmemi istediğiniz oyunları yazarsanız onların videolarını çekeceğiz. E, bundan sonra yani H T C Vive serilerimiz gelecek efendim. E, bu ilk videomuzda o yüzden bayağı bir tabi amatördüm. E, ama yine de güzel olduğunu düşünüyorum. Neyse, bu video burada bitiyor. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.